Kız isteme merasimi hakkında kısa bir şey anlatalım. Sonra anlatacaklarım var tabii ki. Şimdi kız isteme merasimi bölgeden bölgeye değişir. Biz efendim bir kısa bir görüntümüz var. Paylaşacağız onu. Öncelikle ailenin büyükleri gider kız istemeye. Kızı isterler. Kız istenirken edep dahilinde ailenin büyükleri gider, çikolatasını götürür, çiçeğini götürür ve otururlar. Sohbetten sonra efendim denir ki ailenin büyüğü Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle, sünnetiyle, efendim sizin de rızanız ile kızınız diyelim ki Arzu'yu oğlumuz Selami'ye istiyoruz. Efendim uygunsa, uygun görüyorsanız ailece, biz sizin aileyi tanıyoruz. Sizden razıyız. Siz de bizi az çok tanıyorsunuzdur. Tabii daha önceki görüşmelere bağlı olan bir konuşma olmalı bu. Efendim kızınıza talibiz. Uygun görürseniz seviniriz. Beraber bir aile olalım, hısım olalım isteriz derler. Karşı tarafta der ki kızımıza soralım derler veya muvafıktır, uygundur derler. Eğer daha önce kızla görüşmüşlerse. Ancak burada eksik olan sadece bir mehir olayı vardır. Mehir tespit edilir, mehir sorulur. Çünkü aile evet kabul ediyoruz, bunların sözünü keselim, bir yola başlayalım dediklerinde mehir konuşulmalı. İsterseniz izleyelim kısaca, sonra devam edeceğiz.
Hocam bugün size kız isteme merasimi nasıl olmalı, adetleri, usulleri nasıl bir şekilde gerçekleştirilmeli, doğrusuyla yanlışıyla sizden öğreneceğiz. Buyurun, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Şöyle buyurun. Kızımızı biz kahve yapmaya gönderelim. Kızımız kahvesini yapsın, daha sonra da isteme merasimimize geçelim. Hocam şimdi kahvelerimiz geliyor damadın.
Ali Bey, Allah'ımızın emri, Peygamberimizin sünneti üzere Merve kızımızı biz gelin yapmak istiyoruz.
Nasipse olur. Severek bir evlilik yapıp ileride her şey hallolur, zamanla her şey olur diyorsa onun bileceği iş. Tabii ki ona da fikrini sormak lazım. Bir baba olarak söylüyorum ben de.
Siz nasıl düşünürseniz.
Konuşmak istedikleriniz var mı?
Kızın geleceği için, ailenin geleceği için altın
Neler istiyorsunuz mesela?
Mesela 10 bilezik, 20 tane de altın.
10 tane bilezik. Beşi bir yerde de istiyor musun?
Gayet tabii canım, o da kızın kendi isteği olur. O onuruyla şanıyla giderken belli olsun yani. Ağırlığını koysun.
Sen Merve beşi bir yerde mi talep ediyorsun?
Evet.
7 tane bileziğe gücüm yeter şu anda. 7 tane verebilirim. Diğer altınları da hallederiz.
Telafi kapatabilirse gayet tabii, neden olmasın?
Tamam. Ben gelinimi aynı evde tutmak istiyorum. Beraber durmak istiyorum. Ama kendileri isterlerse evim 2 kattır. Diğer katı onlara verebilirim.
Bakın, yuva içinde yuva olmaz. Yani ev içinde ev olmaz. Ayrı bir yer çıkarılırsa tabii ki ben altlı üstlü bir yer olursa tabii ki olur. En azından güvence altında, himaye altında kalırlar.
Sen aynı evde kayınvaliden ve kayınpederinle aynı evde yaşamak istiyor musun?
Hayır, istemem.
Ayrı bir evin olsun mu istiyorsun?
Evet, ayrı bir evim olsun isterim.
Gerçekten yeni evlenen çiftlerin ayrı bir yuvası mı olması gerekir yoksa aynı evde de yaşanılabilir mi?
Tabii eski ailelerde aynı evde yaşarlardı. Avlulu evlerde, geniş evlerde herkese bir oda vardı. Böyle koca avlular vardı. Ama şimdiki 100 metrekarelik bir daireye hem gelin hem gelin hem damat hem ailenin fertleri sığması gerçekten zordur. İmkan varsa yakın ama ayrı bir ev, üst kat, alt kat çok daha güzel olur. Bir aile apartmanı olsa çok daha güzel olur. Olmazsa en yakın yerde, bölgede bir sokak ileride geride bir ev kiralanır, satın alınabilir. Bu uygun olandır. Çünkü evin içinde olsa gelin daha yeni, tecrübesiz. Damat da biraz böyle oyalanmak ister yani. Beraber gezmek isterler, dolaşmak isterler. Ne bileyim gece sohbet etmek isterler. Bırakın bir kendilerine bal ayını yaşasınlar. Bal ayını sirke ayına çevirmemek lazım. Güzel bir şekilde birbirlerini tanısınlar. Dini açıdan da buna bir engel yok. Herkesin yaşamını kolaylaştıracak olan imkana göre. İmkan yok, aynı dairede otururlar. 100 metrekarede oturulur yani. Kıyamete kopmaz. Herkes kendi işine bakar. Hele hele yeni gelinse aileye çok yakın olması tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim. Çünkü tecrübesizler. Ufak bir şeyde hemen kavgalar başlar. Mahkemeye gidilir. Bu taraf laf üretir, bu taraf laf üretir. İşin tadı tuzu kaçar. Onun için yakın olma, beraber olmamak olmazsa bile yakın olan yerlerde olmalarında dini açıdan da çok büyük bir rahatlık oluşturur. Ama ilerleyen günlerde yakın bir yerde kendilerine daire bulurlar ve ona göre yaşarlar. Tabii burada mesela kızımızın ben babamla, kayınpederle, kayınvalidemle beraber yaşamak istemem sözünü biraz daha akıllıca konuşması gerekir.
Ben isterim de ama onlara karşı bir saygısızlık yapmaktan korkarım. Bu nedenle bir müddet yalnız, yani kocamla başka bir eve çekilmeyi tercih ederim gibi daha akıllıca, daha böyle <laughs> daha temkinli konuşmasında fayda var. Bile dik istemem dedin mi bu sefer bir soğukluk olabilir. Orada önemli olan babama, anneme karşı, yani kayınpeder, kayınvalideye karşı yanlış bir şey yapmaktan çekinirim. Saygısızlık yapmak istemem. Eksiklerim, hatalarım olabilir. Onun için ayrı bir evde yaşamayı tercih ederim dersen anlayışla karşılarlar. Ama baştan istemem deyince sıkıntı olabilir. Bir de efendim mehir istenirken güce göre mehir olmalıdır. 50 tane bilezik isterim dediğinizde adam gider sahte bilezik getirir. Bunu yapanlar oldu biliyorsunuz geçmişlerde. Ondan sonra bileziklerin sahte olduğu ortaya çıkar. Gücü ne yetiyorsa 5 bilezikse 5. Neticede aileyi onlar kuracaklar. Gelen bütün takılar da tabii mehir ayrı şey, bir de takılar var. O takılar ve mehirin hep beraber bir daire alımda, bir ev kiralamada, bir düğün yapmada kullanılması uygun olur diye söylemiş olayım. Efendim Allah evlenecek herkese yardım etsin ve sıkıntılarını gidersin inşallah.